Eğer Mars'ın tozlu, kuru, düşmanca bir dünya için başat örnek olduğunu düşünüyorsanız, şimdi çok dikkatli dinlemelisiniz. NASA'nın Curiosity gezgini aslında biyolojik kökene sahip olabilecek bir dizi sansasyonel molekül keşfetti. Ama Curiosity tam olarak ne buldu? Ve neden basit hidrokarbonlar uzaylı yaşamına dair anlayışımızda devrim yaratma potansiyeline sahip? Mars'ta gerçekten ilk kez yaşam kanıtına rastlayıp rastlamadığımızı öğrenmek için sonuna kadar bizimle kalın. Bu insanlık kadar eski bir soru. Evrende yalnız mıyız? Uzayda binlerce, on binlerce gök cismi varken dünyanın hayatın oluştuğu tek gezegen olması mümkün mü? İşte tam da bu soruyu yanıtlamak için James Webb Teleskobu gibi teknik harikalar, dış gezegenlerin atmosferlerindeki potansiyel biyo imzaları aramak amacıyla uzak dünyaları hedef alıyor. Ama kim bilir, belki de günün sonunda meraklı bakışlarımızı uzaya sayısız ışık yılı öteye göndermeye gerek kalmayacak. Çünkü ya dünya dışı çağdaşlarımız bunca zamandır burnumuzun dibinde uyukluyor olsaydı? Eğer gezegen komşularımız arasında çığır açan bir sır sakladığından şüphelenilen bir gök cismi varsa o da Mars'tır. Ve bununla abartılı bir Mars medeniyeti hakkındaki spekülasyonları değil, Mars gezgini Curiosity'nin bir süredir bize sağladığı dikkate değer içgörüleri kastediyoruz. Detaylı olarak, küçük bir araba büyüklüğünde ve yaklaşık 900 kilogram ağırlığındaki tekerlekli Mars laboratuvarı, jeolojisini ve iklimini keşfetmek için 2012'den beri kızılımsı komşu gezegenimizde bulunuyor ve 2018'de Curiosity gerçekten de belirleyici bir atılım yaptı. Sonunda Mars kayasının aslında çeşitli organik bileşikler ve dolayısıyla yaşamın gelişiminde temel bir rol oynayan moleküller içerdiğine dair uzun zamandır beklenen kanıtı sağladı. Gale kraterindeki dört yerde bulunan Curiosity'nin yerleşik kimya laboratuvarı, örneklerde halka ve zincir şeklindeki hidrokarbonlar ile organik kükürt bileşiklerini tespit etti. Ve yine de bu muhteşem keşfe büyük bir ama eşlik etti. Ne yazık ki bu organik moleküllerin gerçekten biyolojik kökenli olup olmadığını kesin olarak söyleyemeyiz. Tespit edilen moleküllerin bazılarının dünyada genellikle canlı organizmalar tarafından üretildiği doğrudur ve izotop değerleri de biyolojik kökene işaret edebilir. Ancak aynı zamanda bu tür moleküllerin organizmaların katılımını gerektirmeyen abiyotik oluşum süreçlerini de biliyoruz ve böylece eski Mars yaşamının varlığına dair somut kanıt henüz bulunamadı.
Curiosity'nin Mars'ta buldukları. Ama şimdi Curiosity Mars'ta astronomik manşetlere hemen taşınan bir başka sansasyonel bulguya imza attı. Daha doğrusu gezginin Gale kraterindeki Cumberland çamur taşından aldığı kil örneklerinin analizi sırasında ortaya çıktı. Curiosity'nin kimya laboratuvarı önce fillosilikatları 450 derece santigrata, ardından 850 derece santigrata kadar ısıttı ve ortaya çıkan molekülleri kütle spektrometresinde değerlendirdi. Bundan önce Fransız Sorbonne Üniversitesi'nden Caroline Freyssinet ve NASA'daki meslektaşları analiz prosedürünü daha uzun zincirli organik molekülleri de tespit edebilecek şekilde değiştirmişlerdi ve bu değişiklik gerçekten de istenen sonucu verdi. Curiosity örneklerin dekan, undekan ve dodekan yani alkanlar grubundan 3 uzun zincirli hidrokarbon içerdiğini kanıtladı. Alkanların konsantrasyonu milyarda 27 ile 53 kısım arasındaydı. Ve açıkça belirtmek gerekirse Curiosity böylece Mars'ta bugüne kadar tespit edilen en ağır ve en uzun zincirli organik molekülleri bulmuş oldu. Baş araştırmacılar şöyle alıntılanıyor. Bu tespit Mars'ta bulunan organik molekül sınıflarının çeşitliliğini genişletiyor. Bu yoğun radyasyona ve yüksek derecede oksitleyici bir ortama rağmen daha büyük organik moleküllerin Mars'ın ilkel tortullarında korunabildiğini gösteren önemli bir keşif. Sonuç olarak bulgu sadece biyolojik kalıntıların gezegenin kil kayalarında hayatta kalmayı başarmış olabileceği umutlarını körüklemekle kalmıyor. Aynı zamanda başka bir nedenden dolayı da özel bir öneme sahip. Çünkü Curiosity'nin keşifleri tipik biyomoleküllerin kalıntılarını temsil edebileceği için özellikle heyecan verici. Buna göre bulunan alkanlar, organizmaların hücre zarlarında bulunanlar gibi uzun zincirli yağ asitlerinden köken almış olabilir. Bu bağlamda Freyssinet ve meslektaşları laboratuvar deneylerinin tespit edilen alkanların başlangıçta kil kayasında 11 ila 13 karbon atomlu uzun zincirli karboksilik asitler olarak korunduğu hipotezini desteklediğini belirtiyor. Buna göre alkanlar ancak bu yağ asitleri Curiosity tarafından ısıtıldığında oluştu. Peki bu somut olarak ne anlama geliyor? Ya da başka bir deyişle, buluntular biyolojik kökenli mi değil mi? Elbette araştırmacılar bu çok önemli soruyu da tartıştılar ve şu sonuca vardılar. Dekan, undekan ve dodekanın varlığı belirli koşullar altında biyoimza olarak kabul edilen palmitik, stearik veya Eğer doğrulanırsa Mars yaşam formlarının kimyasal bir kalıntısını ilk kez bulmuş oluruz ve böylece dünya dışı yaşamın varlığına dair kanıt sağlamış oluruz. Şimdiye kadar her şey muhteşem ve yine de uzmanların neden hala temkinli davrandıkları ve şampanya mantarlarını patlatmaktan çekindikleri bir neden var.
Çünkü bu bağlamda Freyssinet şöyle diyor: Şu ana kadar aromatik ve alifatik bileşikler kökenlerini açıkça biyotik veya abiyotik olarak sınıflandırmamıza izin vermiyor. Çünkü teorik olarak, ve bu çok önemli nokta, uzun zincirli alkanlar tamamen jeokimyasal yollarla da oluşabilir. Aynı nefeste ancak bilim insanları hidrotermal kaynaklardan bildiğimiz ilgili abiyotik süreçlerin esas olarak daha kısa zincirli karboksilik asitler ve yalnızca birkaç daha uzun zincirli yağ asidi ürettiğini vurguluyorlar. Buna göre Mars'taki yaşam sarkacının gerçekten de biyojenik köken yönüne daha fazla sarktığı görülüyor. Buna karasal organizmalar tarafından üretilen yağ asitlerinin tek sayılı karbon zincirlerine göre çift sayılı karbon zincirlerini daha çok tercih etmesi ve Curiosity tarafından tespit edilen alkanların da çoğunlukla çift karbon sayısına sahip yağ asitlerinden türetilmesi gerçeği ekleniyor. Ancak şu anda mikroorganizmaların bir zamanlar Mars'ta faaliyet gösterdiğine dair artan kanıtlar olsa da belirleyici kanıt hala eksik. Bu belirsizliğin sinir bozucu olduğu su götürmez. Ama geleceğin bu konuda çok daha fazla netlik vaat ettiği de su götürmez. Sonuçta Curiosity'nin Mars gezgini meslektaşı Perseverance da kızıl gezegene gelecekteki bir geri dönüş görevi sırasında dünyaya getirilecek ve orada yerinde olduğundan çok daha kapsamlı bir şekilde analiz edilecek bazı örnekler bıraktı. Mars devasa bir okyanus mu saklıyor? İlginç bir şekilde Curiosity'nin yaptığı keşifler, kızıl gezegenin teorik yaşam kontrol listesindeki tek maddeler değil. Tam tersine yakın zamanda bir Mars meteoritinin analizleri, gezegenin ilk zamanlarında volkanik bölgelerde sıcak su kaynakları olabileceği yönünde bir içgörü sağladı. Bilindiği gibi bu tür hidrotermal sistemler her zaman potansiyel yaşam beşiği olarak kabul edilir. Bu yüzden bu hipotezin doğrulanması Mars'ta erken mikroorganizmaların ortaya çıkmasını da çok daha olası hale getirecektir. Ve sonra elbette Perseverance tarafından tespit edilen demir ve fosfor içeren bazı koyu kenarlı izlerle süslenmiş kaya var. Ve şans eseri dünyada bu tür leopar lekeleri genellikle mikroorganizmalardan kaynaklanır. Ancak NASA'nın Mars InSight sondasından gelen sismik verilerde uzmanların bulduğu şey de daha az nefes kesici değil. Sonuçta tüm tozlu yüzeylere rağmen gezegenin 11 kilometre derinlikte bir sıvı su rezervuarına sahip olduğunu öne sürüyor. Ve işte asıl bomba geliyor. Burada sözünü ettiğimiz bazı cılız Mars su birikintisi değil, 1 ila 2 kilometre derinliğinde gezegen çapında bir okyanus oluşturmaya yetecek miktarda su. Mars'ın bir zamanlar yüzeyinde de tamamen gelişmiş denizlerle süslendiği artık kesin olarak kabul ediliyor. Ancak çoğu araştırmacı Mars'ın suyunun çoğunun nihayetinde güneş rüzgarı tarafından uzaya çekildiğini varsayıyor.
Ama ya bu doğru değilse, ya soğuk su kızılımsı yüzeyden hiç kaybolmadı, bunun yerine Mars kabuğunun derinliklerine sızdıysa? İşte o zaman doğrudan San Diego'daki Kaliforniya Üniversitesi'nden Vashan Wright liderliğindeki ekibin Mars InSight verilerini kullanarak incelediği teze varmış oluruz. Daha spesifik olarak araştırmacılar sondanın 2018 ile 2022 yılları arasında Elysium bölgesinde kaydettiği Mars depremlerini değerlendirdiler ve sansasyonel bir sonuca vardılar. Bir yandan değerlendirme daha önce şüphelenildiği gibi Mars'ın orta kabuğunun gerçekten gözenekli olduğunu ve boşluklarla dolu olduğunu gösterdi. Ve diğer yandan sismik veriler bu ince çatlak ve yarıkların sıvı su ile dolu olduğunu öne sürdü. Aslında bu doğal su depoları oradaki kayanın yaklaşık %17'sini bile oluşturabilir. Ya da başka bir deyişle toplanan veriler gezegenin orta kabuğunun bol miktarda su içerdiği gerçeğiyle en iyi şekilde açıklanabilir. Tamam, eksiksizlik adına bu durumun sadece araştırma sonuçlarının yalnızca Mars sondasının bulunduğu yer için değil, gezegenin geri kalanı için de temsil edici olması halinde geçerli olduğunu belirtmek gerekir. Ancak eğer durum buysa ve heyecan verici olan da bu, kızıl gezegenin derin kaya gözeneklerinde depolanmış devasa bir yeraltı suyu rezervuarı olabilir. Ve şimdi devasa bir video varlığına sahipsiniz, abonelik akışınızda saklı. Yeni bir gönderiyi asla kaçırmamak için beğen tuşuna basın ve abone olun. Yakında görüşmek üzere.